Milli varlığımızı doğrudan tehdit eden, kanlı terör örgütlerine kucak açan, bunların terörist devşirmesine ve haraç toplamasına kendi başkentinde göz yuman mahut bir ülkeye, ülkeyle bir güvenlik mimarisinin bünyesinde nasıl buluşacağız? Böylesi bir acizliğe nasıl göz yumacağız? Bunu nasıl hazmedeceğiz? Sadece Amerika Birleşik Devletleri istedi diye, F on altı ile ilgili parmak sallanıyor diye zillete tamam mı diyeceğiz? İsveç, P K K'nın Avrupa'daki mağarasıdır. Kandil Dağı neyse Stockholm aynısıdır. İsveç hükümeti bugüne kadarki köhne ve kötürüm politikalarından yüz seksen derece dönüş yaparsa, bu çerçevede bir ıslah ve terbiye hali müşahhas ölçülerle görülürse bizim diyeceğimiz bir şey yoktur. Nitekim karar Sayın Cumhurbaşkanımızın.